Açıldı mı? Gel de konuşayım ben.
Hı.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biberlerimi çapalıyorum ben bugün, bir bahçesine geldim. Çalışıyorum böyle arkadaşlar. Biberlerimi büyütmeye çalışıyorum. Şimdi artık son doldurmalar bunlar. Biraz daha diplerine toprak atayım istedim. Yumurta gübresi attım bu arada. Onu göstermedim ben size. Yumurta gübresi faydalı bir şeymiş, besinmiş. Ben de arkadaşlardan duyduğum için ben de yapmak istedim. Yumurta gübresini arkadaşlar. Bakalım sonucu ne olacak. Böyle biraz çalışayım istedim ben bugün gene. Habire çalışıyoruz, habire çalışıyoruz arkadaşlar. Sizlerle paylaşmak istedim, böyle dolduracağım diplerimi. Bu şekilde arkadaşlar. Salatalıklarım bunlar, görüyorsunuz. Salatalıklarımızı bağladık. Onlardan da bir hafta sonra salatalıklar almaya başlayacağız. İnşallah sizlerle onu da paylaşırım. Görürsünüz. Arkadaşlar. Böyle hepsini çapalayacağım. Bitirdikten sonra görüşelim arkadaşlar. Bitirdim, çalıştım. Bayağı çalıştım bugün arkadaşlar. Sayın takipçileri. Hepsini doldurdum gene diplerini. Otlarını temizledim. Salatalıklarımı böyle bağladım, sırıkladım. Bir tane salatalığımız çıkmış, bir tane biberimiz çıkmış. Şöyle göstereyim size çalıştığım yerleri sayın takipçilerim. Sevgili YouTube arkadaşlarım. Bir maşallah deyin bunlara. Çok emek veriyorum ben bunlara. Arkadaşlarım. Bakın kabaklarımın kabaklarına. Bakın bakın. Nasıl da güzeller. Şunlara bakın şunlara. Görüyor musunuz kabağımı? İşte burada kabaklarım. Burada var bir tane kabağım. Hepsi kabak vermiş artık. Burada var kabaklarım. Çok güzel kabak vermişler. Ama bugün toplamayacağım. Çünkü daha çok bebekler. Biraz büyüsünler artık dedim. Bebek bebekler daha. Orada acurlarım var. Acurlarım da dökmüş. Gösterivereceğim ben size acurlarımı. Çok güzel bunlar ya. İnsan seviyor böyle gelince, görünce seviniyor. Olmasa üzülürüz tabii ki. Olduğu için seviniyoruz. Bağladım bunları da, biraz sık olmuşlar. Hadi dedim şöyle bağlayayım. Böyle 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 böyle. Her geldiğimde bunlara çok güzel bakımlar yapıyorum.
Şöyle bakın gidelim. Bak acura bak. Arkadaşlar bakın acura. Bebek bebek acurlar. Bebek bebek acurlar. Hepsi vermişler acurlara. Bilmiyorum, siz biliyor musunuz bu acurları? Biz çok seviyoruz tazesini yemeyi. Turşusunu yapıyorum ben bunların. Turşusu da çok güzel oluyor. Mısırlarım biraz çok sık olmuşlar ama yolmadım da olur mu bilmiyorum arkadaşlar. Azıcık şöyle aralarından alsam mı ki acaba? Şöyle koparayım bari. Belki şey çok sıkılar ya. Öyle arkadaşlar. Bugün bu kadar çalıştım yeter artık dedim. Çok bakım yaptım ben bunlara. Bunlar da baklalar. Baklalarım da çiçek açmış hep. Bunları da işte bir hafta on güne kadar mahsulü daha çok alacağız. Biberler hep çiçekte, yavrulamış. Küçük küçük biberler vermiş. Öyle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Abone olursanız çok sevinirim. Bitirdim, çalıştım. Bayağı çalıştım bugün arkadaşlar. Sayın takipçilerim. Hepsini doldurdum gene diplerini. Otlarını temizledim. Salatalıklarımı böyle bağladım, sırıkladım. Bir tane salatalığımız çıkmış, bir tane biberimiz çıkmış. Şöyle göstereyim size çalıştığım yerleri sayın takipçilerim. Sevgili YouTube arkadaşlarım. Bir maşallah deyin bunlara. Çok emek veriyorum ben bunlara. Arkadaşlarım. Bakın kabaklarımın kabaklarına. Bakın bakın. Nasıl da güzeller. Şunlara bakın şunlara. Görüyor musunuz kabağımı? İşte burada kabaklarım. Burada var bir tane kabağım. Hepsi kabak vermiş artık. Burada var kabaklarım. Çok güzel kabak vermişler ama bugün toplamayacağım. Çünkü daha çok bebekler. Biraz büyüsünler artık dedim. Bebek bebekler daha. Burada acurlarım var. Acurlarım da dökmüş. Gösterivereceğim ben size acurlarımı. Çok güzel bunlar ya. İnsan seviyor böyle gelince, görünce seviniyor. Olmasa üzülürüz tabii ki. Olduğu için seviniyoruz. Bağladım bunları da, biraz sık olmuşlar. Hadi dedim şöyle bağlayayım. Böyle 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 böyle. Her geldiğimde bunlara çok güzel bakımlar yapıyorum.
Şöyle bakın şöyle. Bak acura bak. Arkadaşlar bakın acura. Bebek bebek acurlar. Bebek bebek acurlar. Hepsi vermişler acurlara. Bilmiyorum, siz biliyor musunuz bu acurları? Biz çok seviyoruz tazesini yemeyi. Turşusunu yapıyorum ben bunların. Turşusu da çok güzel oluyor. Mısırlarım biraz çok sık olmuşlar ama yolmadım da olur mu bilmiyorum arkadaşlar. Azıcık şöyle aralarından alsam mı ki acaba? Şöyle koparayım bari. Belki şey çok sıkılar ya. Öyle arkadaşlar. Bugün bu kadar çalıştım yeter artık dedim. Çok bakım yaptım ben bunlara. Bunlar da baklalar. Baklalarım da çiçek açmış hep. Bunları da işte bir hafta on güne kadar mahsulü daha çok alacağız. Biberler hep çiçekte yavrulamış. Küçük küçük biberler vermiş. Öyle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.